Selamünaleyküm sevgili hobidaşlar. Bekir'in Hobi Dünyası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Darıca Dudayev sahiline geldim. Biraz çapar atacağım. İstavrit denemesi yapacağım. Bakalım bir şey çıkacak mı? Göreceğiz. İnşallah bir şeyler yakalarız. Bu yıl istavritler biraz geç kaldı. Normalde Mayıs ayının ortalarında istavrit çıkmaya başlıyordu. Bu yıl Haziran oldu ama yine yani tek tük istavrit bazı yerlerde çıkıyor. Böyle her yerde çıkmıyor. Eskisar tarafında çıkıyor, Hereke tarafında çıkıyor, Körfez taraflarında çıkıyor. Ama bizim bu Darıca kısmında daha henüz almadım ben. Bu Aslan Çimento'nun oralarda da çıkıyormuş. Ben de bugün bu Dudayev'i bir denemek istedim. Buraya denemeye geldim. Hadi bakalım, herkese rast gelsin. İyi seyirler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi çaparımı attım. Beyaz iğne, yeşil tüy. 60 gram da kurşun. Attım, bakalım balık alabilecek miyiz? Güneş batmaya başladı. Artık balık yapması lazım bu saatlerde. Evet, henüz bir şey yok. Evet arkadaşlar, şimdi şamandıralı yaptım. Şamandırada sahte yem taktım. Bir de Gebze oltacısı Ali abiden aldığım kırmızı çaparıyla ve Gebze oltacısı Ali abiden aldığım ledli şamandırayla gündüz bayağı bir deneme yaptım. Uzağa attım, yakına attım. Yani her şeyi denedim. Bir türlü olmadı. Bakın şöyle bir zoom yapayım. Evet. Ledli şamandıra. Havada da ay ışığı var. Yarım ay var bugün. Bununla bir deneyeyim dedim, attım. İki tane balık çektim. Balıklar da iri, güzel. Bakalım. Kısmette varsa gene gelirse yakalayacağız. Balık seyrek Darıca sahilde. Darıca Dudayev'deyim. Şu şamandıranın hemen yan tarafındayım. Ailemle birlikte geldim. Hem oturuyoruz hem atıyoruz şamandıramızı, bekliyoruz. Bakalım balık gelecek mi?
Evet arkadaşlar, artık oltamı topluyorum. Saatlerdir atıyorum. Yani balık çok zayıf, balık yok. Evet, şamandıralı yaptım en son. Şamandırada iki tane istavrit alabildim. Bugünlük avımı sonlandırıyorum. İnşallah bir dahaki avlarda başarılı oluruz. Evet, bugünlük bu kadar. Herkese iyi seyirler, rastgeleye devam. Evet arkadaşlar, tuttuğumuz iki tane istavrit. Boyları güzel.